Şimdi kasaya koyayım isterseniz. Şey yapmayın. Hoş geldiniz. Merve ilerideydi herhalde. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Merhabalar. Bir ara
3 yıldır arkadaşımla birlikte başlamış olduğumuz bu işe nihayet bugün güzel bir şekilde sonuçlandırıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Merve ve Yeşim kızımız odamızın 360 üretici kadınından ikisi. Yaklaşık 4 yıla yakındır bizim nezdimizde orada eğitimlerini alarak, satış, internetten satış yaparak belli bir aşamaya geldiler. Artık kendilerini hazır hissettiler. Kalıcı bir mekan açmak üzere bugün burada karar verip bu mekanı ortaklıkla açmaları da çok güzel. Bir kadın dayanışması, bir kadın ortaklığının da olması bizim için çok daha önemli.
My Best Home benim en güzel evim demek İngilizce Türkçesi. Hayırlı olsun. Ülkemizin ve şehrimizin geçtiği ekonomik sıkıntıya rağmen böyle güzel bir iş yerini açma başarısını gösteren kardeşlerimizi tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Helalinden bol kazançlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Birlikte başladık.
Cesaretiniz önemli.
My Best Home mağazamız züccaciye gruplarıyla, ev tekstil gruplarıyla Salihli bölgemize hizmet verecek olup herkesi mağazamıza bekliyoruz. Havlu gruplarımız var, nevresim pike takımlarımız var, aynı şekilde bambu gruplarımız var. Çeşitlerimiz oldukça fazla. Herkesi mağazamıza bekliyoruz. Uygun fiyatlar, uygun görsellerle birlikte size hizmet vereceğiz.